İyi mi babam? İyi geldi mi?
Hı?
İyi geldi mi?
O bir birkaç gün sonra etki etmeye başlar ama muhtemelen yani olacak. İyi olacak yani.
Okey. Ah ulan.
Burada yumruklar konuşur.
Piltover'ın kalbi insanlarıdır.
Burada yumruklar konuşur. Burada yumruklar konuşur.
Affedersiniz majesteleri.
Yanlış hamle.
Hero Jarvan. Evet, alabiliriz evet. Dikkat etmedim. Doğru. Çok şükür. Aleykümselam Berkay. Evet. Birinci oyunu. Orijinal oyunu.
Hazır.
Ki oynamayı düşünüyor muyum? Bakarız. Biri bir bitireyim yarın. Ay. Jarvan'ı unutuyorum. Saatten sonra da siktir et. Bu daha mantıklı ikilenirse diye. Bard ne açıyor takımı? Bakıcı diye bir özelliği var vardı sadece. İşlevsel bir çar. Kazanırsan sana buradan unit atıyor rastgele bir tane. Dört bölgeden birine, yok bölgelere sahip olan, yani Piltover, Demacia, Memasya bir çar atıyor. Ha, çok iyi. Yani mana lazım değil ama yapacak bir şey yok. Eğer <clears throat> e, kaybedersen de bir tane otomatik yenileme hakkı veriyor. Kendi skill'i de board'un ne kadar çok üç yıldız çar varsa o kadar fazla minion atıyor. Çok orijinal değişik bir unit yapmışlar. Çok fazla kişi onu ekonomi için kullanıyor. Bazen de carry olarak kullanıyorlar.
Burada yumruklar konuşur. Burada yumruklar konuşur.
Okey, bu iş tamam. Sadece level'a gideceğiz artık. Haydi bakalım. üç level oyun yok oluşu olur.
Değişik. Ne oluyor? Chat'te ne oluyor abi? Chat'te yine bir gariplik var. Kimi banlıyoruz arkadaşlar? Söyleyeyim banlayayım, hiç uğraşamayacağım. Woolly'yi mi banlıyorum? Sanki Woolly'yi banlamam gerekiyor ama emin olamadım. Berat'ı mı banlıyoruz?
Güm!
Okey, ikisini de banladım.
Kainata kucak aç.
Tamam, şimdi bunu ön sırada oyna- oynamak zırh ve büyü direnci veriyor. Arkada A P ama sanki kırk beşer resist iyi gibi ya. Yok, kırk beşer resist bayağı iyi. O bayağı dayanıklı olur. Oha. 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 Ne oluyor oğlum?
Namlularım alev alev.
Kral ne oluyor? Double Infinity mi? Şuna reforge atmam lazım. Ezer geçer yaparız bir noktada. Loris bir.
Aynı anda.
Buna bir in-, Double Infinity yapayım mı? Guard Breaker daha verimli olacak gibi geliyor ama bayağı iyi oldu. dokuza giderim herhalde. Hmm.
Biraz rolleyeyim. Braum iki olur.
Buz doğanı.
Seraphine iki olur. M F iki olur.
Demasya herkese iyi örnek olmalı.
Heh, şimdi bir duralım. Şimdi dokuza giderse gider, eyvallah. Ha, bu, bu rollemeler esnasında şey de verebilirdi. Şimdi ne istiyoruz biz? Savunucu olur, evet, zırh. Vi'da hazır üçgen savunucu olur bu maç. Gunblade Slam'ine ne dediniz? Bence şu an her türlü iş önemli yani. Çünkü buraya belt çekeceğim de bir de üstüne buraya da zırh çekeceğim de bilmem ne de. E bari şu anda her şeyi slamleyeyim de. Niko'muz da var. dokuza çık, bunu da hallederiz. Sonrasına artık bakarız. Zaten Diana iki kesmeyeceği belli bu board'un. Çok takılmaya gerek yok. otuz altı canımız var. üç tur hayatta kalmamız lazım. Mümkün müdür bilmiyorum. Hayırlısı. Kalamayabilirim. üçte üç lose'larsam ölüyorum zaten. Fake'lemeye çalıştım. Buna karşı solda da olsam olurmuş. Hatta daha iyi olurdu galiba. Kesin. Ama Y üçün Y üç artı Braum iki. Yani temsizlikten mi böyle? Şu adamda da hem bronzdan şaşma hem yemekhane varmış. Böyle gideceğiz gibi. İki tur dayanmaz burası. Belti alamazsam fena kötü.
En kötü bir sonraki tur dokuza basarım. Ve artık on bir free roll'le bir tane şey ararız. Seju üç geldi. Sola geçelim. O Tryndamere gelirse tek cana kesin düşeceğim. Ki ben her türlü tek cana düşeceğim gibi duruyor da. Illaoi üç geldi. Aa, bana göre dizmiş. Güzel. Ben sola geçmem iyi oldu. Ama o Illaoi üç Braum'a tek mi attı o? Allah'tan kazandım da. Oha! Gördünüz değil mi? Braum ikiye tek attı. Harbiden tank eşyalı. Ya oğlum Braum zaten bilmiyorum. Braum tank eşyası koymamız lazım. Bu yüz can. Tek cana düşmek istemedim. Tek cana vallahi düşmek istemedim. O kadar free roll varken. Ha, yine yenilir miyim? Yenilebilirim. Adam iki level tamken zayıf durmuyor adam yani. Yutacak ama bizimki üflüyor. Ya bu çok komik bir görüntü değil mi ya? Eleman yüz can gelmiş buraya kadar. Vay ananı avradını. Vay ananı avradını ya. Helal olsun.
Sana bir savaş şarkısı yazdım Bay. Bayılacak.
Şimdi şuraya bir şeyler çözmemiz lazım. Braum oynayan var mı? Yok. Freljord'ların ikisi de Braum'suz oynuyor. Denk gelirse üçlemeye gidebilirim. Param var, pre-roll'üm var. Ee, Belt Negatron.
Hazır mısın?
Oy. Neler oluyor abi? Bir saniye durun, sakinleş. Şunu bir gir. Tamam, seni istemiyorum şu an. Bir bunu gir.
Zamanı geldiğinde.
Noxus'un gücüne tanık olun.
Abi şu M F'e bir çık. Benim armor kırmam var mı? Zırh yok. Ne yapabilirim? Ezer geçer yapabilirim. Shyvana girebilirim. Hadi oğlum bir ulti daha. Öldürebilirsin onu ya. Niye inmiyor? Yani ne bileyim ya. Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Önümde diz çök.
Vay mı satacağım abi? Ne satacağım ya?
Hazır mısın?
Arındıracağım.
Eşya veremedim.
Nereye gidiyorsun? Daha çay içecektik, yumruk yiyecektik.
dört Piltover'a düşeceğiz. Eğer ölmezsem şu an bir şekilde. E, Blue'yu ve şeyi de buna vereceğiz. Ama kimi satacağız? Vay bait değil mi? Seraphine şu ikiliyi satmam lazım. Vay bait ne yapıyor ki? Hiç ne tanklıyor ne vuruyor. Hiç bait ya dümdüz.
Yaşadığım her şey bu an içindi.
Hmm. Yine de bu. Vay yedir. Oğlum ne? Yedirmeyeceğim. Mana regen lazım. on level'a gidelim. Ne olur susun evet. Lütfen susun. Teşekkürler. <clears throat> Şu karoselden ikinci T X eşya lazım.
Kavga edilecekse ederim ama şarkı söylese.
Infinity olur direkt. Guardian da güzel duruyor da şu anda T X Infinity çok daha iyi gibi. Bir tane daha full T X'imiz oldu. altı bir görürsek evet T X üç bu sefer yapabilirim. Hem free roll hem Neeko hem buradan free roll gelecek. Ama büyük ihtimalle bu iki turdan birinde Tryndamere gelip iki T X ikiyi falan da kesip birisi yemem. Zaten birisi yutmaz şimdi birazdan şeyi. Oradan patlarız direkt. Mesela böyle yapsak ne oluyor? Biri yiyor, diğeri yemiyor değil mi?
Yanlış tarafı seçmek sana hiç yakışmamış Sena.
Tam ikisi de yedi. Sentel biraz da adam. <laughs> Güldürdüm. <laughs> Yardım gönderin dedim.